Meyve yemenin bu büyülü yollarını muhtemelen bilmiyorsunuzdur. bir. Limon artı kahve artı şeker. Aslında tadı korunmuş erik gibi olur. Elma artı salatalık. Tıpkı kavun gibi bir tada sahip. Portakal artı elma. Bu sadece kivi aroması değil mi? Elma artı ananas. Tam olarak bir meyveli yoğurt içeceği gibi. iki. Makarna meyvesini kesin, içindeki her tohumu çıkarın, etli kısmın zarını ayırın ve bir kaba koyun. Üzerine sade yoğurt dökün, iki saat soğutun ve hazır. Tatlı ve ekşi. O kadar iyi ki ayaklarınızı yerden kesecek. üç. Makarna meyvesinin tohumlarını atmayın. Soyun ve iyice temizleyin. Tuzlu suyu kaynatın, tohumları yirmi dakika pişirin. Ardından pişmiş tohumları soyun ve keyfini çıkarın. Yumuşak ve unumsu yapısıyla kestaneden bile daha lezzetli olabilir. dört. Yol kenarındaki yarım karpuzu bir kesme tahtası gibi kullanın. Hızla doğrayın ve sadece en tatlı orta kısmını ayırın. İnce dilimler halinde kesin, bir kaba koyun ve gece boyunca dondurun. Doğal, çıtır bir karpuz buz patlamasına dönüşür. Tadını çıkarın, endişelenmeyin. beş. Karpuzun tepesinde birkaç kesik yapın. Üst kapağı çıkarın, içine bir çırpıcı sokup on beş saniye karıştırın. Üzerine iki kaşık buz ve iki şişe yakut Ruby içeceği dökün. Taze ev yapımı meyve çayınız hazır. altı. Asla ejderha meyvesinin kabuğunu atmayın. Onunla neler yapılabileceğini bir sonraki adımda keşfedeceksiniz. Daha fazla bu tarz tüyolar için takip edin.